Fenerbahçe, Brann deplasmanında eksik kadroyla üç puan peşinde. Yarınki mücadele öncesinde konuşan teknik direktör Domenico Tedesco, maça dar rotasyonla çıkacaklarını söyledi.
I just want to win games.
Asensio kas ağrıları nedeniyle tedbir amaçlı bizimle olmayacak.
If we have some changes due to tactics or players, it's a lot of times it's because we are obliged to do that.
Hücumda En-Nesyri ve Talisca ile oynayacağız. Alvarez'in bileğinde, Szymański'nin de dizinde ağrı var. Yedek kulübesinde dört oyuncumuz olacak.
Sarı lacivertlilerde kart cezalısı Jhon Duran ve ilk devreyi kapatan Semedo da kadroda olmayacak. Başakşehir maçındaki puan kaybını değerlendiren Tedesco, sahada çete gibi olmalıyız dedi.
Acting, but many times reacting.
Başakşehir bizim için kötü bir maçtı.
Reacting to injuries, reacting to yellow cards.
Kötü oynadığınızda da kazanmanız gerekiyor.
For example,
Beni en çok rahatsız eden şey buydu.
many players, especially in the Europa League, they face some, some difficulties.
Kötü oyunu kabul edebilirim. Ama deplasmanda öne geçiyorsanız üç puanı alıp evinize götürmelisiniz. Bu mentaliteye sahip olmamız gerekiyor.
And then you must create ideas, because, for example, tomorrow Marco will not play.
Sahada duygusal kontrolümüzü geliştirmeliyiz. İyi anlamda söylüyorum, sahada çete gibi olmamız gerekiyor.
Alvarez has pain in the ankle.
Avrupa Ligi'nde ilk beş haftayı sekiz puanla yirminci sırada tamamlayan Fenerbahçe, yarın saat yirmi üçte Norveç temsilcisi Brann'a konuk olacak.